Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü İçme Suyu Dairesi Başkanlığı tarafından dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu on dokuzuncu maddesine göre açık ihale usulü ile ihalesine çıkılan iki bin yirmi beş slash yüz otuz bir doksan dört otuz altı kayıt numaralı muhtelif çap ve ebatlarda fittings malzeme mal alım işinin birinci oturumunu başlatıyorum. İhalemizin yaklaşık maliyeti beş milyon yedi yüz altmış üç bin yedi yüz altmış iki Türk Lirası elli kuruş. beş milyon yedi yüz altmış üç bin yedi yüz altmış iki Türk Lirası elli kuruş. İhalemize katılım sayısı üç. İlk isteklimiz İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklifi üç milyon üç yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. üç milyon üç yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. Geçici teminatımız yüz seksen bin. yirmi yedi, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altı uygundur. İkinci isteklimiz Emek Ege Tesisat Pazarlama Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İsteklinin teklifi üç milyon altı yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli Türk Lirası. üç milyon altı yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli Türk Lirası. İsteklinin geçici teminat mektubu yüz on bin Türk Lirası. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı uygundur. Üçüncü isteklimiz ve son isteklimiz Turanlar Yapı Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi. İsteklimizin teklifi üç milyon yüz seksen beş bin Türk Lirası. üç milyon yüz seksen beş bin Türk Lirası. Geçici teminat mektubu yüz yetmiş bin.
Doksan beş bin.
yirmi beş Şubat iki bin yirmi altı uygundur. İstekli bilgi ve belgelerini ikinci oturumda kapalı olarak değerlendireceğiz. Son olarak tekrardan okuyorum. İşimizin adı muhtelif çap ve ebatlarda fittings malzeme mal alım işi. İşimizin yaklaşık maliyeti beş milyon yedi yüz altmış üç bin yedi yüz altmış iki Türk Lirası elli kuruş. İlk isteklimiz İpek Hırdavat. Fiyatı üç milyon üç yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. İkinci isteklimiz Emek Ege Tesisat. Fiyatı üç milyon altı yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli Türk Lirası. Üçüncü isteklimiz Turanlar Yapı Malzemeleri üç milyon yüz seksen beş bin Türk Lirası. İhalemizin birinci oturumunu kapatıyorum.